Fikre saygı kuşağında bu hafta kadınların fikirlerine nasıl saygı göstereceğimizi öğreneceğiz. Çünkü ataerkil toplumlarda bu sonradan öğrenilen bir şey. Aslında normalde doğuştan getirmemiz gereken bir şey, değil mi? Şu anda hocam da kafa sallıyor böyle. Arkadaşlar, İnce İşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Tabii ki sizi bütün diğer kanallardan daha fazla dinleyen kanal ve en çok sevilen klan olarak sizlere kadınlardan sonra aranılan erkek olmanın da sırlarını anlatmaya karar verdik. Burcu hocamla beraber birlikte çok güzel, harika, çok tatlış, efendim İngiltere'den Fransa'ya, Çin'den bilmem başka diyarlara kadar pek çok yerden araştırma derledik, topladık ve de sizler için 9 maddede aranılan bir erkek olmanın sırlarını anlatacağız. Tabii ki bire gelmeden önce ne yapacağız? Aslında bütün bunları yapmak bir davranış biçimidir. Ama bunların ötesinde ilk olarak yapmanız gereken şey kendinizi nasıl anlattığınız, nasıl ifade ettiğiniz, o ilk karşılaşmada nasıl bir imaj bıraktığınızdır. Onu da MBA Men'de erkeklere özel olan platformlarında anlattım. İnce İşler indirim koduyla üye olabilirsiniz. Premium üyelere özel videolarımdan faydalanabilirsiniz. Açıklama bölümüne bıraktım. Hazırsanız şak. Komik ol. Niye buraya 3 koyduk? Çünkü bizim Fransız araştırmacımız Nicolas Gueguen bir araştırma yapmış. Bir bara kadınları yerleştirmiş ve kontrol grubu olarak da erkekleri yanlarına serpiştirmiş. Bu erkeklerden espri yapmalarını, bazılarından daha da çok espri yapmalarını, bazılarından da yapmamalarını istemiş. Bakmış ki espri yapmış olan erkekler, yani kendilerine yapılmasa bile dışarıdan komik olarak algılanan erkekler telefon numarasını almakta 3 kat başarılı olmuşlar. Yani komik olmak, yakışıklı olmaktan çok daha avantajlı arkadaşlar. Bizden söylemesi. Şimdi gelelim ikinciye. Gülümse. Adeta bir Sezen Aksu şarkısı gibi bu madde.
Gülümse hadi.
Ama gülümsemek ne olursa olsun hepimizin üzerinde çok etkili. Çünkü gülümsemek bulaşıcı bir şeydir arkadaşlar. İsviçre'de yapılan bir araştırmaya göre gülümseyen erkeklerin yüzleri kadınlara daha çekici geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla gene yakışıklı olmaktansa gülümsemek sizin için daha avantajlı bir şey. Aklınızda olsun, o cool bakışları, o böyle uzaklara doğru bakıp ben susarım ve ciddi olurum, eninde sonunda karizmatik olurum inançlarını bir kenara bırakıyoruz. Gelelim üçüncü maddeye. Üf. Efendiler, yarın Cumhuriyeti kuracağız.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Mustafa Kemal Atatürk'ü, yani Efendiliğin kitabını yazmış olan Zat-ı Muhterem'i andıktan sonra hemen size niye efendi olmanın daha çekici olduğunu söyleyeceğim. Çünkü Çin'de bir araştırma yapmışlar. 120 tane kadın üzerinde. Ve bakmışlar, demişler ki efendi olan erkekler, yani iyi olarak kadınlara bak bu çocuk iyidir denen erkekler daha yakışıklı geliyor. Yani referansınız iyiyse, siz iyi biri olarak görünüyorsanız daha yakışıklı geliyorsunuz insanlara. Neden? Çünkü eğlenilecek değil, evlenilecek erkek arıyor kadınlar ne olursa olsun. Kötü çocukları gene burada eledik galiba.
Oğlum gene mi ben ya? Burada da mı rahat vermiyorsunuz? Benim efendi olmaya ayıracak vaktim yok bu hayatta. Siz mış gibi yapanlarla ilgilenin. Benim içim dışım bir ya. Ben diyorum oğlum bana güvenilmez diye. Hadi bay. Ve hızlıca dördüncü maddeyle devam ediyorum. İngiltere Cardiff Üniversitesi'nde bir araştırma yapmışlar. Aynı adamın iki tane fotoğrafını kadınlara göstermişler. Bir tane fotoğrafta bizim bu adam böyle nezih bir evde, derli toplu bir evde bulunuyor. Bir tane fotoğrafta da dağınık, paspal bir evde bulunuyor. Kadınlara sormuşlar hangisi daha yakışıklı diye. Demiş ki nezih bir evde oturan. Yani oturduğunuz semt ya da oturduğunuz semt önemli değil, bulunduğunuz mekan, yaşadığınız yer eğer ki derli toplu, düzenli ve nezih görünüyorsa kadınlara daha çekici geliyorsunuz. Çünkü kadınlar temelde bu adam evine iyi bakıyorsa ailesine de iyi bakıyordur diye düşünüyorlar. Sevgiler, gelelim 5. maddeye. Fikre saygı kuşağında bu hafta kadınların fikirlerine nasıl saygı göstereceğimizi öğreneceğiz. Çünkü ataerkil toplumlarda bu sonradan öğrenilen bir şey. Aslında normalde doğuştan getirmemiz gereken bir şey, değil mi? Şu anda hocam da kafa sallıyor böyle. Bütün kadınlar da, bütün izleyen kadınlar da böyleler şu anda. Dr. John Gottman diyor ki bir erkek eğer kadının kendisi üzerindeki etkilerini reddediyorsa bu kadında o erkekteki güçsüzlük semptomlarından biri olarak algılanabilir diyor. O yüzden kadınlarımızın, kadınlarınızın, partnerlerinizin, o güzel insanların fikirlerine önem verin ve sizin üzerinizdeki etkilerini asla hafife almayın. Niye bu videoyu izliyorsunuz o zaman? Manyak mısınız? Önemsiyorsunuz demek ki. O zaman gelelim 6. maddeye. Artık bunu öğrendik. Zeki sevmiyoruz abi. IQ'su yüksek olan bize itici geliyor. Bundan eminiz. Bunu attık. Ama akıllı olmak kadınlar için fazlasıyla çekici. Hanken Ekonomi Okulu'nda yapılan bir araştırmaya göre bir erkeğin entelektüel seviyesi yükseldikçe, yani bir erkek akıllı oldukça daha sadık oluyormuş. Kadınlar bunu tabii ki Hanken Üniversitesi'ne gitmeden önceden algılayabildikleri için akıllı olan bir erkeğin daha uzun ve daha güzel bir ilişkiye yol açacağını biliyorlar. O yüzden zeki olmak yerine akıllı olmak, entelektüel olmak daha çekici hale getiriyor sizi, daha aranılan bir erkek haline getiriyor bizden söylemesi. Şimdi gelelim 7'ye. Ortak değerler. Hocam burada sosyal mesafeyi azaltıp yanak yanağa bu insanları birleştirdiğine göre buradan ne anlıyoruz? Ortak kesişim kümesi olan ilişkiler daha iyi ve daha düzgün ve daha saygılı ve daha huzurlu ilerliyorlar. Peki bir kişinin sizin değerlerinizi anlayabilmesi için ne yapmanız lazım? Değerlerinizi söylüyor olmanız lazım. Bu hayatta nelere önem verdiğinizi, nelerin sizin için değerli olduğunu, nelerin kırmızı çizgileriniz olduğunu eğer ki partnerinizle paylaşırsanız, yani buradaki gibi bir ortak kesişim kümesi bulursanız o kümenin içerisinde huzurlu hayatınızı geçirebilirsiniz. Eğer ki sizin de ortak kesişim kümesi bulursa bir kadın, siz onun için aranılan bir erkek olursunuz. Şimdi gelelim 8. maddemize. Üf, ya bu cetvel nasıl dayanıyor ya Rabbim, kırıldığı gün bırakacağım bu işi falan diye.
8. maddemiz geçimli. Buradaki geçimli dediğimiz aslında geçinmeye gönlü olan erkek demek. Texas Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre geçinmeye gönlü olan, yani ilişkiyi korumaya, kurtarmaya gönüllü olan erkekler kadınlar tarafından daha çok aranılan erkek olarak değerlendiriliyorlar. Yani ne kadar yavuşuklu olduğunuz değil, aslında ne kadar geçimli, ne kadar geçinmeye hevesli olduğunuz kadınlar için daha önemli. Şimdi gelelim son maddemize. Son maddemiz başarılarını kutla. Alkış. Sonuna kadar geldik. Hocamın gerçekten birbirinden güzel çizdiği emojilerin en sonuncusu bu alkış emojimiz. Niye? Çünkü biz aslında birbirimizi takdir etmiyoruz arkadaşlar ve birbirimizi takdir etmemek bizi birbirimizden uzaklaştırıyor. Yapılan araştırmaya göre başarılarının kutlandığını hissettiği, değer gördüğünü, değer verildiğini hissettiği zaman bir kadın o erkeği daha çekici buluyor. Başarısının büyüklüğü ya da küçüklüğü önemli değil. İşlevi önemli arkadaşlar. Burada da gene boy önemli değil. <laughs> Amuda kalkmış olabilir, çok güzel bir hediye paketi yapmış olabilir, sınavından yüksek not almış olabilir, herhangi bir şey olabilir. Başarısının ne kadar büyük ya da ne kadar küçük olduğunu değerlendirmeden eğer ki karşınızdaki kadını takdir ederseniz, yani sizden değer gördüğünü, saygı gördüğünü hissederse o zaman aranılan erkek olmamanız için hiçbir sebep kalmıyor ortada. 9. maddemizin de sonuna geldik. Bizi Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Ben Özgür Uysal. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler. Partnerlerinizin, o güzel insanların fikirlerine önem verin ve sizin üzerinizdeki etkilerini asla hafife almayın. Kuşağında bu hafta kadınlara nasıl saygı... Fikre saygı kuşağında bu hafta kadınların fikirlerine nasıl saygı göstereceğimizi öğreneceğiz. Doktor John Gottman diyor ki eğer ki bir erkek kadının fikirlerine ve neydi kadının...